Neredesin? Boneka Ambalabu neredesin? Hadi çık ortaya, babacık geldi. Tamam tamam. Hazır mısınız çocuklar? Boneka Ambalabu'yu yakaladım. Aa! Aa, Kermit sen miydin ya? Gerçekten özür dilerim, seni bir an Boneka Ambalabu zannettim. Bir daha bana vurursan seni de ağzına sıçarım Okan, duydun mu beni? Tamam da Kermit, senin oyuncak kutusunda ne işin var ya? Sen oyuncak değil bir kuklasın. Sen benim en iyi arkadaşımsın, unuttun mu? Tamam da beni de buraya koyan sendin Okan. Bence asıl unutkan sensin. Deli midir nedir ya? Bıktım artık senden, duydun mu beni? OSFC ailesi, şu anda saat gece 3 ve elimde Boneka Ambalabu'nun filmleri var ve bu filmler
Boneka Ambalabu.
Dark Web'den geldi.
Bir dakika ya! Okan, neden insanlara yalan söylüyorsun? Bu filmleri ben DVD'ciden aldım. Normal bir filmciden aldım. Ya Kermit susar mısın? Bir git, vuracağım şimdi, video çekiyorum burada ya. Alt taraftan video like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp videoda mutlaka sonuna kadar izleyin. Aksi takdirde Boneka Ambalabu sizi ziyaret eder. Burada Boneka Ambalabu'yu Bul isimli 3 yaş ve üzeri için bir film var ve buradaki bulmanın anlamını tahmin etmişsinizdir. Tabii ki de bu 360 derece bir film. Bayılıyoruz 360 derece filmlere, değil mi arkadaşlar? Ve burada 7 yaş ve üzeri için Boneka Ambalabu ailesi filmi var ve burada Boneka Ambalabu ağlıyor, evet. <laughs> Boneka Ambalabu neden ağlıyor? Muhtemelen Boneka Ambalabu bu filmde ailesini kaybediyor. Bu yüzden gözyaşı döküyor olması gayet normal gibi çocuklar. Ve 12 yaş üzeri için Boneka Ambalabu'nun nasıl ortaya çıktığını öğreneceğimiz hikayesi var, görüyorsunuz. Ve en son 18 yaş ve üzeri Boneka Ambalabu Exe, şunun ne kadar korkunç görüntüne bakın çocuklar. Gerçekten çok korkutucu görünüyor. Ve şimdi bu filmleri artık gecenin 3'ünde izleme zamanı.
Hi friends, let's play a game.
Patlamış mısırlarınızı hazırladıysanız Boneka Ambalabu'nun 3 yaş ve üzeri için onu bulma filmini izliyoruz.
Please find the characters shown on the screen in the different levels. You will have 10 seconds to find them. Good luck.
Evet, şu anda siz de ekranda görüyorsunuz.
Round 1.
Bakın sağa sola çevir diyor. 360 derece bir video ve Boneka Ambalabu nerede? Ha, burada. Burada. Evet, 3 yaş ve üzeri olduğu için oldukça basit. Boneka Ambalabu'yu direkt bulduk. Bakın çatının üzerinde duruyor. Kocaman bir okla da belirtilmiş abi.
Round 2.
Evet, ikinci round bu. Biraz daha zorlayıcı. Nerede? Boneka Ambalabu nerede çocuklar, ona göre <laughs> şaka yapıyorum. Bu gerçekten çok basitti. Bakın burada yerde duruyor ve hemen arabanın orada galiba arabadaki adamları kaçırmaya çalışırken yakalanmış olmalı.
Round 3.
Üçüncü round. Üçüncü round. Aa bak, bu biraz zorlayabilir. Boneka Ambalabu nerede?
Onu görebiliyor musunuz çocuklar? Yeşil olduğu için ağaçlardan da onu yakalayamıyorum tam, onu görebiliyor. Aa, burada kimler bulmayı başardı yorumlara yazsın. Evet, dördüncü round, dördüncü round. Nerede Boneka? Aa, burada burada burada. Bakın arabaların arasında neden orada olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü o bir tekerlek, kurbağa tekerlek ve burada kendine yeni tekerlek arıyor. Arabaların tekerleklerini kaçırıyor. Evet, 5. round, 5. Oo, işte orada. Binanın üzerinde, şuna bakın. Binanın üzerine çıkmış ve devasa boyuta ulaşmış. Tüm şehri yok etmek istiyor. İnanamıyorum. Like atın ve onu durdurmama yardım edin çocuklar. Hemen like'larınızı bekliyorum. Boneca Ambalabu nerede? Abi bak, bu oldukça zorlayıcı. Çok fazla araba ve tekerlek var. Onu bulamıyorum. Siz gördüyseniz hemen yorumlara yazın ama ben onu şu anda bulamadım. Bir dakika. Nerede? Ah, kaçırdım. Nerede olduğunu da kaçırdım. Şu an her yer İtalyan Brainrot karakterleriyle doldu. Burada, ah işte tam karşımızda. Sırada 7 yaş ve üzeri için Boneca
Tutuklusun katil tekerlek.
Babamı bırakın valla.
Ambalabu'nun ailesi filmini izliyoruz.
O suçlu değil ya.
Evet ve Türkçe dublaj, çok
Baba bizi bırakma, akşama sinek ızgarayı kim yapacak?
Hadi oğlum, ne direnip duruyorsun bize?
konuşmamam lazım. Aa!
Polis amca lütfen.
Bu ne yav? Yapıştın sümük gibi.
Polisler Boneca Ambalabu'yu kaçırıyor
Ay babişko ya.
Sakın korkmayın prenseslerim.
ve onun çocukları üzülüyor.
Çabuk içeri gir, yeni sıcak yuvana gidiyoruz.
Aa!
Hadi şu kurbağayı hapse götürelim.
Polisler Boneca Ambalabu'yu yakaladı ve hapse götürüyor.
Babişkomu hapse atmayın, o suçsuz ya.
Hayır.
Baba lütfen gel buraya.
Söz veriyorum yine geleceğim yanınıza.
Abi çok üzücü.
Hayır baba, olmaz ya.
Her like Boneca Ambalabu için olsun.
Abla bunlar bizi yiyecekler galiba.
Ha! Tuk tuk sahur, tralalero tralala.
Ne oldu ki burada ya? Selamun aleyküm minikler, babanız neden
Aa!
Sana
tutuklandı?
Ona zarar vereceklerini sandık ama yardım etmeye gelmişler.
her şeyi anlatayım mı amca? Babam ve kardeşimle bizim gölün orada ne güzel oynuyorduk. Ama birkaç tane kendini beğenmiş kurbağa babama zorbalık yapmaya çalışınca ben de çok sinirlendim.
Ha, neden suçlu olduğunu anlayacağız.
Eziklere bak hele.
Sen kendi tipine bak, muşmula suratlı.
Babasıyla dalga geçmişler tekerlek olduğu için.
İstediğimi söylerim ezik çöp poşeti.
Kardeşim iyi misin?
Bebeklerim bulaşmayın şunlara.
Aa!
Diğer gözüne de isabet ettirirsem 100 liranızı alırım bak.
Onlara kötü davranıyor kötü kurbağalar. Aa!
Çocuklarını da al bataklığınıza dönün.
Üzüyorsunuz bizi.
Baba böyle boş duracağımıza izin ver de dövüp geleyim şunları.
Çocuklarını da al git demişler.
Onların bana kötü bir şeyler söylemesi doğru olduğu anlamına gelmez ki.
Babam bize böyle dese de gözlerindeki korkuyu görebiliyorduk.
Evet çocuklar, Boneca Ambalabu haklı.
O yüzden onu neşelendirmeye çalışıyorduk hep.
Ama zorbalık durmadı bu sefer, bizi hedef aldı böcekler.
Kötü kurbağalar uğraşmaya devam etmişler Boneca Ambalabu'yla.
Aha bundan şiş kurbağa yapalım. Yakala bakalım olur mu bundan?
Aa!
Bırak onu çabuk.
Yavrularını dövüyorlar Boneca Ambalabu'nun.
Bebeklerim, oğlum bak zıvanadan çıkacağım birazdan.
Bunlar duvara yapışan Spider-Man gibiler yahu.
Şuna bakın.
Bak bakayım ben orada mıyım kızım?
Dur bakayım, trambolinim olmamıştı hiç valla.
Çok fena dövüyorlar Boneca Ambalabu'nun çocuklarını.
Kötü kurbağalar bizi fena dövünce babam olanlara artık dayanamamıştı. Bu da bardağı taşıran son damlaydı.
Oğlum sizi fena döveceğim şimdi.
İntikam almaya mı gidiyor?
Lastik adam senin kolların bile yok. Nasıl olacak o?
Biz o ara uyuklarken baktık babam bunlara saldırmaya gidiyor.
Oo!
Pişman olacaksın oğlum.
Boneca Ambalabu kötü kurbağalardan
Dövün şunu bakayım.
Bu ne abi, böyle uçan kurbağa mı olur?
intikam almaya gidiyor.
Deneyelim bakalım.
Aa!
Hadi bismillah.
İçinden geçtiler.
Kimse bebeklerine böyle bir hikaye anlatmaz ama babam iman gücüyle kötü kurbağaları evire çevire dövdü.
Oo! İşte Boneca Ambalabu'nun gücü.
Oley be. Babişkom fena patakladı.
Kahramansın sen babiş.
<laughs>
Bu nasıl bir korkunçluk böyle?
Oo, polisler geldi.
O canavarı hapse atmalıyız.
Ve Boneca Ambalabu'yu
Vallahi yanlış anlaşılma var memur bey.
Babam bizi korumak istiyordu sadece.
hapse götürüyorlar. İşte bu yüzden suçluymuş ve herkes ağlıyor.
Ve elimiz kolumuz bağlı öyle mi?
Ne oluyor?
Valla galiba siz haklısınız kızlar, kusurumuza bakmayın artık.
Aa!
Bebeklerim size demedim mi gelince sinek ızgarayı yapacağız diye.
Polisler onu serbest bıraktı, yaşasın.
Kural kuraldır böcekler sizi.
Bu kim?
Herkes uymak zorunda. Sen katilsin ve cezan da tabii ki de uyutulmak olacak.
Bir profesör geldi ve
Ödeyeceksin bunu.
Galiba o haklı Boneka.
Boneka Ambalabu'yu öldürmelerini söylüyor.
Kimse yasaların üstünde değildir.
Bu manyak adam maalesef haklı. Ben gidiyorum çocuklar.
Bak bu konuşan kurbağa akıllıymış. Canavarların burada işi yok.
Hayır! Onu öldürecekler.
Adam ızgara yapacak beni.
Lütfen babama bunu yapma kötü bilim adamı.
Lütfen babama bunu yapma kötü bilim adamı.
Asgari ücretle çalışıyordu zaten, boş ver.
Son sözlerini söyle kurbağa.
<laughs> Türkiye'de yaşıyormuş Boneka
Eşhedü en.
Şehadet getirdin ama bugün ölmeyeceksin.
Ambalabu. O!
Boneka Ambalabu.
Tung Tung Sahur ve arkadaşları onun işini bitiriyor.
Ve sıra sana gelince kötü bilim adamı. Maalesef kovuldun adamım.
Lütfen abi vurmayın ya.
Durun lütfen Tung Tung.
Boneka Ambalabu'yu kurtardılar.
Dayakla hiçbir şeyi çözemeyiz anlasanıza.
Sanırım senin hakkında yanılmışım evlat.
Ben senden büyüğüm oğlum ne evladı ama sorun yok.
Ama her şeye rağmen Boneka Ambalabu o adamı da korudu abi,
Bizim babamız en harikasıdır abi.
O zaman bu videoya rekor like gelir mi?
gördünüz mü? Gelir gelir abi, Boneka Ambalabu bu animasyonda gerçekten çok iyi biriydi, gördünüz. Ama bu onun gerçek hayatta da iyi biri olduğu anlamına kesinlikle gelmez çocuklar. Ve sırada 12 yaş ve üzeri için Boneka Ambalabu'nun hikayesi animasyonunu izliyoruz. Evet, bir adam kamyonuyla ilerliyor. Bu arada bu videoda en sevdiğiniz Boneka Ambalabu filmi hangisi? Onu da mutlaka yorumlara yazın. Tüm yorumlarınızı okuyacağım çocuklar. Adama telefon çal. Bu nasıl konuşma lan? 43-80. 43-80 diyen amca vardı ya, onun gibi konuşuyor. Kamyonuyla taş taşıyor ve nereye gidiyor acaba? Bir gölete falan gidiyor olabilir mi? Çünkü Boneka Ambalabu bir kurbağa ve gölde yaşar. Aa, burada gölde değil, yolun kenarında bir kurbağa var. Ve adam telefonla konuşarak araba sürmeye devam ediyor. Bu çok tehlikeli. Ailenizde uyarın, araba sürerken telefonla konuşulmaz çocuklar. Aa, karşıdan da biri geliyor. Kaza yapacaklar. O son anda kazadan yırttılar ama kamyon şu anda dengesini kaybetti ve hayır! Kurbağaya mı çarpacak abi? Kurbağaya yazık oldu. Feci bir kaza ve elektrik direği düştü. Ne oluyor? Elektrikle tepkimeye giriyor kurbağa ve sanırım bu şekilde kamyonun tekerleği ve kurbağanın birleşmesiyle, DNA'larının çarpışmasıyla Boneka Ambalabu ortaya çıkıyor. İşte karşınızda Boneka Ambalabu. Bu şekilde ortaya çıkıyormuş. Çok korkutucu. Ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın çocuklar. Bu ne? Devasa ve çok tehlikeli. Korkutucu. Sırada 18 yaş ve üzeri için Boneka Ambalabu Exe film var ve bu filmden gerçek anlamda tırsıyorum çocuklar. Götüm 3,5 atıyor çünkü Boneka Ambalabu Exe, şunun nasıl da korkunç göründüğüne bakın. Böyle bir şeyin, kurban tekerleğin Exe böyle beni evde kovalamasını kesinlikle istemem çocuklar ama bu filmi sizin için izlemek zorundayım. Başlattık bakalım, bir yaşlı adam ve kurbağası var. Çok sevimli görünüyorlar. Bakın birlikte yemek bile yiyorlar ve birlikte uyuyorlar.
Harika, çok tatlı görünmüyorlar mı? Aa bir dakika. Onun üzerinde deneyler yapıyor bu kötü bir adam. Hayvanlar üzerinde deney yapıyor bu. Çok kötü bir şey abi. Biliyorsunuz yıllar önce Tavşan Ralph vardı. Kimler Tavşan Ralph'ı hatırlıyor? Bu deneylerin durması gerekiyor çocuklar ama neyse. Bakın ona bir şeyler yaptı. Onun DNA'sıyla oynadı ve Boneka Ambalabu şarkı mı söylüyor? Ne oluyor? Çok mutlu görünüyor. Kutunun içine girdi ve kutuyu kapattı. Notlarını çantaya koydu ve bir iksir. Onu da çantaya koydu. Bu iksir ne iksir olabilir? Bu arada Boneka Ambalabu'nun iksiri varsa belki onu da içebilirim. Yakında Tung Tung Sahur'un iksirini içtiğim video gelecek. Onu da merakla bekleyin çocuklar. Ne oluyor? Kaza yaptı. Aa! Nasıl kaza yaptı? Arabanın yağları dökülüyor ve araba patladı. Ve şimdi o kurbağayla bu araba tekerleği tepkimeye girdi ve Boneka Ambalabu Exe. Şunun ne kadar korkutucu göründüğüne bakın. Gözlerine bakın çocuklar. Çok korkutucu. Aa! Bilim adamını hatırladı. Ve bilim adamından intikam almaya mı gidiyor acaba, yoksa onu kurtarmaya mı? Çünkü o da arabanın içindeydi, ölmüş olabilir. Aa, şehre geldi. Şehre geldi ve herkese saldırıyor. Şuna bakın. Otobüsleri bile patlatıyor. İnsanlara zarar veriyor. Oo! Eczaneyi parçalamış resmen. Galiba iyileşmek için ilaç arıyor kendine. Ne oluyor? Bir parolat geçer diyemeyeceğim. Bu parolla geçmez. Ne oluyor? Aa! Bu durum güvenliklerin gözüne çarptı. Yakışıklı güvenlikler şu an karakoldan yola çıktı ve Boneka Ambalabu Exe'yi durduracaklar. Aa, işte polisler. Boneka Ambalabu polislere karşı. Oo, onu tarıyorlar ve bilim adamı geldi. Durun diyor. Galiba Boneka Ambalabu'yu tanıdı ve onu kurtaracak. Abi kurbağasını çok özlemiş. Görüyor musunuz? Ona bir kutu getirdi. O kutuda onu normale dönüştürecek iksir olabilir ve evet. Ona iksiri verdi ve Boneka Ambalabu tekrardan normale döndü, yaşasın. İşte mutlu son abi. Mutlu sonlara bayılırız. Çok duygusal bir sonla bitti. Siz neler düşünüyorsunuz? En çok hangi film beğendiniz? Yorumlara yazın ve de hangi yaratıkların filmlerini izleyelim? Mutlaka yorumlara bekliyorum çocuklar. Bilim adamı ve kurbağa mutlu bitti.
OSFC ailesi, OSFC ailesi, sessiz olun, sessiz olun, size bir şey göstermek istiyorum. Size acil bir şey göstermek istiyorum. Bakın, bakın, bakın. Koridorumun ışığına bakın. Bu niye yeşil? Bu niye yeşil? Normalde benim koridorumun ışığı yeşil falan değildi. Normal bir ışıktı, yani mordu. Ama şu anda yeşil. Yeşil ne alaka? Bu Boneka Ambalabu'nun rengi değil mi? Bu Boneka Ambalabu'nun burada şu anda evimde olabileceği anlamına geliyor çocuklar. Bir dakika, ben şimdi kamerayı şuraya koyacağım. Bir dakika. Şşş, ses son, ses son çocuklar. Ses, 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 ses. Ben ne kadar ezik bir insanım. Elektrikli süpürge kullanmayı bile beceremiyorum. Elektrikli süpürge kullanmayı bile beceremiyorum ya. Boneka Ambalabu'ya dair herhangi bir iz göremedim şu an. Odalara tek tek bakmam gerekecek.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Arkadaşlar yemin ederim salondan bir ses geldi, salondan bir ses geldi. Şu anda Boneka Ambalabu salonumda olabilir zaten. Koridorun ışığından anladığınız üzere. Şu anda Boneka Ambalabu benim evimde çocuklar, evim. Bir dakika, bir dakika. İşte, işte, işte. Boneka Ambalabu koltuğun örtüsüne saklanmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koltuğun örtüsünde. Bakın Boneka Ambalabu şu anda burada. Aa, yakaladım. Bu ne? Bu ne? Ya Leyla sen miydin? Abi kedim Leyla'ymış, kedim Leyla'ymış. Orada uyulur mu Leyla? Aklıma aldın ya. Ben de seni bir anda <laughs> Boneka Ambalabu zannettim Leyla.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Bu kez kesinlikle eminim buradan bir ses geldi. Boneka Ambalabu balkonumda olabilir mi? Bir dakika, perdeyi açıyorum ve sizinle birlikte görüyoruz. Oo! Boneka Ambalabu şu anda burada. Şuna bakın çocuklar. Hayır, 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 hayır.
Boneka Ambalabu.
Şuna bakın, şuna bakın, üzerime doğru geliyor.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Üzerime, üzerime geliyordu, gördünüz mü? Boneka Ambalabu balkonumdaydı ve beni gördü. Üzerime doğru geliyor. Kaç, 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 kaç.
Bir dakika, bir dakika. Onu gördünüz değil mi çocuklar? Onu gördünüz, onu gördünüz. O balkondaydı ve benim üzerime doğru geliyordu. Buraya geliyor olabilir, buraya geliyor olabilir. Yatağımın kenarına geldim. Şu anda yatağımın yanında saklanıyorum. Sesinizi çıkarmayın. Onu size tekrar göstereceğim çocuklar. Boneka Ambalabu şu an gerçek hayatta ve evimde. Size onu tekrar... Geldi, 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 geldi. Yemin ederim geldi. İşte Boneka Ambalabu'yu görüyor musunuz?
Boneka Ambalabu, entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat Run.
Çok korkutucu, çok korkutucu. Şuna bakın. Ah! Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu yatak odama da girdi. Beni öldürmek istiyor, beni öldürmek istiyor. Hemen, hemen kapıya geldim. Evden kaçma zamanı, evden kaçma zamanı çocuklar.